Tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün Mid Rehberi'nin ikinci bölümündeyiz. Aynen, ikinci bölümündeyiz ve Vladimir oynuyoruz. Karşımızda çarpı olan bir Orianna var. Tanıştırayım, kendisi Orianna. Yanımda Yusuf var. Yusuf, ne haber bebeğim?
İyi kankam senden.
Bok gibi. Evet. Neyse, çok fazla uzatmanın bir anlamı yok.
Devam.
Hadi oyuna geçelim. <laughs> İrelia.
<laughs>
Kanka ben miydim? Sen olayı çok yanlış anlamışsın. <laughs> Tamam.
Manyak ya.
Dakika bir gol bir daha ya.
Offside.
Hadi bak. Evet. Şimdi size bu denizlerin belası değil. Denizlerin belası. Yani kostüm denizlerin belası ama olsun, konumuz bu değil şu an. Neydi lan bunun şeyi?
Tamam.
Lakabı.
Vladimir.
Ya lakabı amına koyayım. Neyse. Size Vladimir kardeşimizden bahsedelim. Q'su can çalıyor abi. Mükemmel oranda can çalıyor ya. Zaten karakterin en önemli skill'i. Evet, sana yardıma gelmediler mi? Hayırlı uğurlu olsun. Orianna var karşımızda. Rünleri ekranda görürsünüz diye umuyorum. Unutmaz koyarsam görürsünüz illaki. Şimdi Vladimir'in Q'su güzel kardeşlerim. Güzel bir can çalıyor. Stack biriktiriyor. Ve ikinci stack'inde hem kritik hasar verip hem de güzel bir miktarda can çalıyor. Ama can çalma şekli vurduğunuz kişiye göre değişiyor tabii. Mesela minyondan rakip şampiyona göre daha az can çalıyorsunuz. Orman yaratığından da minyona göre daha fazla can çalıyorsunuz. E skill'imiz, hazır E'yi açmışken E'yi anlatalım. Belirli bir süre basılı tutarsanız daha fazla hasar veriyor. Direkt basarsanız anında patlar ve ufak bir miktar hasar verir ve rakibi yavaşlatır. Şimdi mesela şöyle göstereyim. Bu şekilde. Daha fazla vurduk. Can oranımıza göre gidiyor bu arada. Ona göre kendinizi ayarlayabilirsiniz. Zaten ben Doran kalkanıyla başladığım için Orianna'ya bir tık rahatım. Bir de bu arkadaş smite girmiş. W yeteneğimiz ise böyle <clears throat> yere bir kan havuzu gibi bir şey oluşturuyor işte. Zaten ismi de Kızıl Havuz'muş. Bunu alalım. Mesela Orianna falan ulti attığında onu basarsanız yani dokunulamaz hale geliyorsunuz. E gelsin, bekle.
Bu ölmedi. Tamam, sıkıntı yok. Bu şekilde mesela kulenin vuruşunu yemedim. Yani göstermek için bastım. Yesem de olurdu, sıkıntı değildi. Tamamdır, bu gitmezse büyük bir hata. Ben sistemi 2 yapar, kule altı dalarım bunu abi. Gitmesi lazım onun. Ama çok can yeniledi. İki tane potu var tabi. Ama manası yok. Bir yerden bir eksiği var ya. Neyse. Ultisine gelelim karakterimizin. Ulti yeteneği ne kadar çok kişiye atarsanız o kadar çok kişiye değmiş oluyor. Diye bir espri yapmayacağım tabii ki. Attığınız kişiye göre tabii mesela 5 kişi atarsanız daha yüksek oranda bir can çalarsınız. Bir miktar hasar vuruyor ve vurduğunuz hasara 2'ye çarparak can çalıyorsunuz.
Yukarı kaçkan geliyor.
Kaçma gereği duymuyorum pek ama. Yani bait'i oynamaya çalıştım bir tık.
Geldim ben. Flash attı. Okey.
Aynen böyle. Çok iyi. Böyle E-flash kombosu da yapabiliyorsunuz işte.
Yardım edeyim mi ittirmeme?
Aynen aynen. Ama yok, Orianna burada ya. Report ya, minyonlarımı çalıyor ya.
Hiçbirini almadım bu arada.
Bir tanesini aldık kanka. Güzel, her şeyimizi attık ama karşılığında bir kill aldık. Ya ben Q bekliyordum ona ya.
Fark ettim.
Koridoru bu şekilde bırakmayı hiç sevmiyorum. Kule minyonlarımın hepsi kule altına gitmeli ya. Evet, Caitlyn kardeşimiz galiba Rell'e tilt oldu. Çünkü Rell yeni çıktığı için. Oynamayı bilmiyorlar. Git buradan. Güzel. Orianna ne kadar geri düşerse benim için o kadar iyi.
Botayın
Ben bunu birazdan tekleyeceğim bu arada. Keyifli seyirler. Şunu yer mi? Yemez. Ama bunu yer. Hadi bana birisi geliyor olsun da 2'de 2 atayım ya.
3 seviye.
Şimdi mesela bu adam ultimi yerse ben kule altından çok rahat çıkarım. Ama yemezse ölme ihtimalim bile var. İlk item ilah sindiren yapacağız. Onu da söyleyeyim. Unutmayın. Ya da dikkat edin. Ben onu yemeden şey yapmayı planlıyordum. Failledik bir tık olsun.
Aşağı yürü kanka, geliyorum.
Yürüyorum.
<clears throat> Tamam. Yani <laughs> eforsuz bir şekilde zorlanmadan kestik. Çünkü 4 level. Bu adam neden buraya gelmiş acaba? Benim alt chat'im kapalı mı? Ben kapattım galiba alt chat'i ya.
Yo, bir şey yazmamışlar. Kendi aralarında tartıştılar herhalde.
Çünkü ben... Ne?
Kendi aralarında tartışmışlar.
İyi, yapmaları gereken bu zaten. Kendi tartışmalarını bize yansıtmasınlar.
Yansısalar da beni zerre ilgilendirmiyor.
Benim iş hoşuma gidiyor ya. Çünkü böyle kuduruyorlar ya. Şimdi kardeşciğim, of, sen ne tatlı bir şeysin. Çok tatlı vuruyor ya. Seviyorum bu karakteri. Benim eski main'im bu arada. Bir 754K'lık bir OTP'liğim vardı. Ama vurmak istiyordum ben onu ya. Sen bana istediğin kadar vur, ben sana bir tane vurayım. Bu şey gibi oldu ya. Sen bana 10 tane vur, ben sana bir tane. Sen neden kapan koyma gereği duyuyorsun ki biraderim? İrelia yattı aşağı. Güzel. Ağzımıza vuran bir Camille olacak. Mutluyum artık.
Açabilirse.
Vur bakalım uzaktan. Şimdi bu adamı bir tur daha kesmek istiyorum. Ondan sonra bota roam'a falan gideceğim. Hatta full roam oynayacağım. Yani ihtiyaçları yok ama olsun. Takımı öne geçirmek her zaman iyidir. Şimdi kamu spotunu yapayım. Ben Vladimir'e totem almasam da olur. Ben hakimim biraz zaten. Hakim olmayanlar için söylüyorum. O tipler vardır aramızda illaki. Pink ward almıyorum ben genelde. Ama siz alın. Şu E'sini bir attırabilsem. Bir bait'le falan. Graves mı geliyor bana? Sen niye bu kadar yükseldin? Tamamdır. Beklediğim hareket. Neyse, can çaldık. Ultiyi bir türlü düzgün kullanamıyorum. Çok moralim bozuk. Şimdi Rell nasıl bir şey hiç bilmiyorum ki ya. Yani gitsem göt gibi de kalabilirim.
Ejder'e gidiyorlar. Oynayalım oraya gel.
Beklettirip geliyorum ama. Caitlyn gıdıklıyorsun beni ya.
Gel gel. Boş ver onu.
Tamamdır. Bir tane pot içeyim ben, ne olur ne olmaz. Kronometrem geliyor, sıkıntı yok. Selamünaleyküm. Bu kim lan? Helal.
Aa, flash atamadım.
Karakteri bilmemek çok kötü. Çünkü ne yapacağını, ne edeceğini hiç bilmiyorum. Allah kahretsin. Biz ne yaptık? Neyse ejderi aldık. Öyle düşünelim. Pozitif yönüne bakın her zaman. Hala kesebilir resmi tutturursa. Yapma be. Neyse ben kestim.
Graves çok feed oldu ya.
Nereye kaçacağım? 700 gold vardı. Cidden feed olmuş. Burayı teleport yoksa ittireyim ben ama. Vladimir'in ilk temel itemleri yani önceden şeyde. Tamam. E. Sonra ne olmuş? Tamam. Şifası yoksa gitti o. Aynen. Galiba Vladimir'i bilmiyor ya. Ben İlah sindirenim bitti aslında, gidesim var ya. Ay İlah sindiren demişim.
Graves orada.
Tamam biliyorum. Ben Graves arıyordum, adam midden çıktı. Neyse ben gidiyorum. Selam.
İki tane farkı var, oynama bence.
Ben base'e gideceğim zaten, ölmem ama döverim yani.
Real geldi.
Fark et. Buradan geçebilecek bir skill var mı? Abi karakterin skill'lerini hiç bilmiyorum.
Var kanka, geçer oradan.
Mesela bu nasıl kendini birbirine bağlıyor? Taric mi oğlum bu?
Dedim ya sana Taric Kled Leona karışımı bir şey diye.
Şimdi hatta hepsine var, aşağı yukarı değil yani. Şimdi yeterince gank attığımı düşünmüyorum. Düşünüyorum diyecektim ama düşünmüyorum yani. Neden yalan söyleyeyim ki? Caitlyn yukarıda. Ben buradan gitmedi bu arada yani. SS atmadım ama. Yine de uyuzluk yapasım var. Hah, SS atıyorum.
Ejder çıkıyor.
Bana ne? Git al lan köle. Geliyorum. Yettim gari. Hop selamünaleyküm. Kardeş slowlamayın artık beni.
Ben tek yedim. Ben üstteki can barını gördüm ya. Canı full sanıyorum. Ben istediğimi oynayamıyorum. İstediğimi yapamıyorum ya. Rahat değilim yani. Oynayamıyorum. Yani daha nasıl bir rahatlık istediğimi de bilmiyorum ama. Hiç gerek yoktu W basmama ya. Çok yanlış yaptım. Ignite'ı bırakamadım diye üzülecektim. İyi ki bırakamamışım, yetişemedim. Ben dive'e girerim. Benim Zhonya almam lazımdı ya. Ben niye hızlandıran aldım ki? Kardeş ne bu özgüven ya? Uh-oh. Ben de çok özgüvenliyim. Getirtmiyorum bunu. Bir tık yetmedi.
Vadi açıp tanklasın. 10. Yapamadım. İstediğimi yapamadım.
Help me. Kanka bulut pelerini şeyde de hız veriyormuş işte.
Evet.
Ulti'de de veriyormuş. Hadi yat oğlum aşağı. Dur! Dur ben yatacağım. Hayır! Heh. Tamam.
Vadi vurdu kuleye.
2 saniyelik bir gerilim yaşadık orada. Bu kadar satıştan sonra yeter yani. Çok fazla sattım ben oyunu. Ve şu an hala satmak için yürüyorum ya. Hadi satalım. Can çalmak, can çalmak. Ya bu eskiden daha fazla can çalıyordu ya. Ben eski itemları bir an önce geri istiyorum. Riot geri getir.
Ejder'e gidelim. Ben çok zorlamayın. Bir anlamı yok.
İrelia kardeşçimiz zorladı. Bu sayede ben de zorlayacağım. Oy tek yedi lan.
Ben Ejder'deyim.
Geliyorum. Aa alev buff'ı. Alev buff'ını severim. Hadi alev buff'ı alalım. Kayıt değil kite. Kapattım. Kapatamadım. Bunu tuttum. Ya da o beni tuttu. Ne yapıyorsun lan? Tamam. Bu öldü. Bu da öldü.
Tutuk.
Aa çarpı vardı onun. Aa öldü. <laughs> Aynen galiba öyle oldu.
Golem vurdu herhalde.
Geçtim şu an kardeşim.
Bakmıyordum.
Tamam. Haritadan mı attın?
Aha.
At FF at. Ben bu Vader'e reportlayacağım bu arada.
Zorlandım mı?
<clears throat> Çok fazla. Oraya yetişemeyeceğim diye çok korktum.
Kardeşim ne haber ya? Kate bilerek besleme verin de ban yesin. Tamam. Ban yesin yok, ben ekledim. Ama olsun. Bu uzaktan stun atabiliyor mu lan? Öyle bir yeteneği var mı? Kanka sana bir su çalak.
Ben trolledim.
Aynen sana bir su çalak.
Ultime 3 saniye var. Neyse ebedi oldu. Hadi be.
Yok işte yeterince can çalamıyor ya. Önceden böyle değildi bu karakter. Ay Vayne oynayasım geldi ya. Adam çok tatlı kayıt atıyor. Kışkırtıyorum ben bunları, siz alın. Ya da onlar mı beni kışkırtıyor şu an? Onlar beni kışkırtıyormuş. Ne oluyor lan, hiçbir şey ya.
Aldı la.
Ben o kadar şehit düştüm lan. Bu ne yapıyor ya? Ben direkt giriyorum ya. Vuracağım şeye. Ben yukarıya çıkıyorum. Baba baba nasıl bana fokusluyorlar.
Rel öldü. Grace öldü.
Seni bu sefer Allah gelse elimden kurtarır. Allah laf etmek yok. Sen de ölseydin iyiydi be.
Hadi bitirelim ya.
FF.
Evet arkadaşlar, hiç keyifli bir maç olmadı bence. <laughs> Ama olsun. Ya başlarda iyiydik, sonlarda sattık. Benim her zaman yaptığım şey zaten bu. Çok gaza geliyorum. Çok fazla yükselme huyum var benim. Olsun. Yine de bir şekilde kazanmayı başardık yani. Hasarlara bakalım. Aa, kutu da kazandım. Ben Vladimir'le kutu kazanmamış mıyım? 99 LP'de kaldım. Çok teşekkür ederim Rito. Buradan Rito'ya selamlar. 36K vurmuşuz. Aa, oyunun en çok vuranı benmişim. Ben beklemiyordum o kadar vuracağımı. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir video hoşunuza gittiyse ve buraya kadar izlediyseniz bir like atıp kanala abone olursunuz artık, değil mi? Yani teşekkür ederim. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.